Bundan yedi ay önce yurt dışı telefonlarının Türkiye'de kullanım süresinin yüz yirmi günden yüz seksen güne çıkarılacağı konusunda bir videoda yorum paylaşmıştım arkadaşlar. Ancak aradan geçen yedi aylık süreç içerisinde pek bir beklentim kalmamıştı bu konuda. Bu bir seçim vaadiydi. Ancak dün Dış İlişkiler Bakanı Zafer Sırakaya X hesabından bir gönderi paylaştı. Burada yurt dışı telefonların edevlet üzerinden geçici haberleşme için başvuru yapılması durumunda mobil cihazlarının kullanım süresi iki defaya mahsus olarak otuzar gün uzatılabilecek diyor. Alttaki dövize baktığımızda mobil cihazların Türkiye'de kaydedilmeden kullanılma süresi yüz yirmi günden yüz seksen güne çıkarılıyor demiş. Burada net bir ifade var ama gönderide iki defaya mahsus olarak otuzar gün yazıyor. Şimdi burada iki ihtimal var arkadaşlar. Birincisi bir I M E I numarasını sadece iki defa otuz gün uzatabiliyoruz. Bundan sonrasında bir daha uzatamayacağız. İkinci ihtimal ise her yıl bu I M E I numarasına E-Devlet'ten geçici haberleşme formu doldurarak otuz gün artı otuz gün uzatabileceğiz. Eğer ikinci ihtimal, yani her yıl bu avantaj sağlanırsa bu olayı bambaşka bir yere çekiyor. Birinci ihtimalde ise bu telefonu bir yıl artı sekiz ay, yani yirmi ay boyunca kesintisiz kullanabileceğiz anlamına geliyor. Şimdi ben burada bu iki ihtimal üzerinde duracağım. Henüz daha resmi gazetede bu şekilde bir yönetmelik bulunmuyor. Yani tam olarak bu değişikliğin kapsamı ve nasıl yapılacağı ile ilgili tam net bir bilgi yok. Sadece bir X gönderisi var ve tahminler var arkadaşlar. Benim umudum aslında biraz önce anlattığım ikinci ihtimal. Ben bunun üzerinde biraz duracağım. Ama şunu söyleyeyim, şu an net bir bilgi yok. Biz ihtimaller üzerinden gideceğiz. Biliyorsunuz yurt dışından bir telefon aldığınızda bunu kayıtsız olarak yüz yirmi gün artı yüz yirmi gün, iki I M E I numarası olduğu için yüz yirmi artı yüz yirmi gün kullanabiliyordunuz. Bu da dört artı dört ay yapıyor. Kalan dört ayda bu telefonu kullanmanın imkanı olmuyordu. Yeni yılı beklemeniz gerekiyordu. Yani iki bin yirmi üç yılında sekiz ay kullandıysanız dört ay beklemek zorundasınız. Yeni yıla geçene kadar. Yeni yılda tekrar sekiz ay kullanabiliyorduk. Şimdi bu değişiklikle beraber yüz seksen gün boyunca bir I M E I numarasını kullanabileceğiz. Tabii yüz yirmi günden sonra başvuru yapmamız gerekecek. İkinci I M E I numarasına geçerek bir yüz seksen günde o I M E I numarasını kullanırsak toplamda zaten tam bir yıl yapıyor. Bir yılın sonunda da yeni yıla geçtiğiniz için ve bu süreler sıfırlandığı için tekrar baştan kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani eğer bu değişiklik kapsamında her yıl iki defaya mahsus otuzar gün kullanım süresini uzatma gibi bir şansımız olursa telefonları hiç kaydetmeden bir yıl boyunca biraz sizi uğraştıracak şekilde kullanabiliyorsunuz. Eğer tabi bu hak, yani otuz gün uzatma hakkı her yıl yenilenerek devam ederse. Hatta iPhone on üç ve üzeri sahipleri herhangi bir şekilde eSIM'e geçiş yapmadan direkt fiziksel simlerini diğer I M E I numarasına tanıtarak geçirebiliyor. Bununla ilgili kanalımda video mevcut arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi az önce söylediğim birinci ihtimale geleceğim. Eğer gönderideki iki defaya mahsus otuzar gün kısmı sadece tek seferlikse, yani bir I M E I numarasını E-Devlet'ten başvuru yapıyorsunuz. Geçici haberleşme sayfasından. O başvurunuzu yaptınız. otuz gün uzadı. Bu telefonun bir hakkı kalıyor. otuz gün kullandınız. Bir kere daha başvuru yaptınız. İki hakkını doldurmuş oluyor. Bir daha tekrar geçici haberleşme başvurusu yapamazsınız gibi bir değişiklik yapılırsa o zaman durum farklı. Bir sene boyunca yine kesintisiz kullanabiliyorsunuz. Sonraki senelerde yüz yirmi artı yüz yirmi gün kullanmaya devam edebileceksiniz. Yani bu değişikliğin resmi gazetede yayınlanmadan tam olarak kapsamını bilmek çok zor. Çünkü gönderinin biraz üstü kapalı. İki defaya mahsus olarak otuzar gün diyor. Bir de şurada bir dikkat çekici nokta var. yüz yirmi günlük süre dolmadan E-Devlet'ten süre uzatımı talebinde bulunanlar diyor. Yani siz telefonu kullanmaya başladınız.
yüz yirmi günlük sürenin dolmasını beklemeden artı otuz günlük geçici haberleşme sayfasından başvuru yapmanız lazım o I M E I numarasına. Bu ne demek oluyor? yüz yirmi günün kullanım süresini takip etmediniz. Telefonunuzda şebeke kapandı. Bu şekilde başvuru yapamayacaksınız anlamına geliyor. Süre dolmadan dediği E-Devlet üzerinden. Başvuruyu nasıl yapacaksınız? Muhtemel tahminimi söyleyeyim. E-Devlet sayfasında bir geçici haberleşme başvuru formu yayınlanacak. O başvuru formunda kullandığınız I M E I numarasını, yani kullanım süresi dolmaya yakın olan I M E I numarasını oraya gireceksiniz. Gerekli bilgileri doldurup otuz günlük süre uzatım talebinde bulunabileceksiniz. Başvuru yaptıktan sonra otuz gün uzatılacak. O otuz günün sonunda o I M E I numarası için bir kere daha otuz gün uzatma talebinde bulunabileceksiniz. İki defaya mahsus dediği bu. Umarım her yıl yenilenir arkadaşlar bu. Bir ihtimal daha var ama umarım bu olmaz. Yıl içerisinde yurt dışı seyahati olanlara bu avantaj getirilir mi getirilmez mi? Umarım getirilmez. Yani E-Devlet'te bu da görünüyor. B T K buna da ulaşabiliyor. Yani o yıl içerisinde eğer bir yurt dışı seyahati varsa otuz günlük süre uzatımı yapılabilir gibi bir durum da olursa o zaman işler tamamen değişir. Umarım öyle bir şey olmaz. Bugün yani yirmi altı Aralık'ta resmi gazeteye baktım. Bu konuda herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Bu konuda resmi gazetede değişiklik yayınlandığında neyin ne olduğunu yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bütün detaylarıyla beraber. Az önce anlattıklarım tamamen Dış İlişkiler Bakanı'nın yapılacak değişiklik ihtimalleriyle ilgiliydi. Yani şu an tam net bir bilgi yok arkadaşlar. Ama I M E I kaydı, yurt dışı telefonların kayıtsız kullanımı, e-SIM'e geçiş, fiziksel SIM'e geçiş gibi bütün konularda aslında kartlar şu anda yeniden dağıtılıyor diyebiliriz. Kanalıma bakarsanız bu konularda birçok video ile sizlere destek olmaya çalıştım. Bundan sonraki süreçlerde bu yüz seksen güne çıkarılması ile ilgili bütün bilgileri yine kanalımda bulabileceksiniz. Bu video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.